Bugün sinek yapıyoruz.
Çizdik. Ondan sonra bantladım. Şimdi bir tane sıkıntılık yaşandı. Bir sıkıntı. Küçücük bir sıkıntı. Evet, küçücük. Öncelikle elimi dezenfekte edeceğim. Arkadaki klavyesi benim değil. Abim. Oh. Dezenfekte ettik. <laughs> Sinekler çok komik olmuş. Değil mi? Bunu, bunu zenci yaptım. Bunu da ırkçı yaptım. <laughs> Neyse kesiyorum. Kestik. Zenci burada, <laughs> ırkçı da burada. Nasıl bu şekil? Defterim var. Şöyle, şurası böyle makyaj yerim. Bu kadar. Yani bu arada burada kalem kutum var. Bu kadar. Tamam, bu kadar. <laughs> Bant. Oda turu yapar mıyız? Yap, yaparız bir ara neyse. Bunu da en arkasına peçete koyuyoruz. Hadi bay bay. Kırmızı suyu hazırlayacağım şimdi. Defteri şuraya koydum. Şuraya. Şöyle. Sansür koyacağım. Özel şeyimi unuttum da. O zaman resim çizelim. Ee, boyamışım cidden. Ee, niye böyle bir şey yaptım ben şimdi? Yani bilerek. Neyse su koyup geliyorum. Suyu yaparken birazcık zorlanıyorum. Yani kırmızısı bol olsun istiyorum. Şu anda zorlu bir mücadele <laughs> yapıyorum gibi hissediyorum şu anda kendimi. Yapıyoruz. Suyu koyuyorum. Koydum. Hemen çocuk işimiz halloldu. Nasıl olmuş orada? Nasıl olmuş söylemedi suyu. Parçamız burada. <laughs> Bunları uyur mu bilmiyorum. Peçeteyi döndürüyoruz. Ama önce boyuna bakmamız lazım değil mi? Nisa? Tamam oluyor. Tamam. Suya bandırdım. Tamam. Koydum. Benim yaparken çok zorlandım. Suyu <laughs> arkada. Devam ediyoruz.
Çok zevkli. Bir daha yapacağım. Onları tekrardan yapıp yapmadım. Çünkü peçetelere gittim, tekrardan koydum. Evet. Çok zevkli. Öldü. Sıra bunda.